Bu tip videoların üretiminin çocuk gelişimi üzerinde aslında ne kadar tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini de bizlere hatırlatmakta. Ailenin kazanç kaygısı gütmeksizin çocuğun önemli bir zamanını almadan çektiği ve bilgi ve merak paylaşımı ile ilişkili aslında ürettiği videolar olsa bile bunların mutlaka içeriklerinin aile tarafından da bilinmesi, kontrol edilmesi ve içeriklere gelen tepkilere karşı da çocuğun ruhsal tepkilerini mutlaka dikkatle gözlemlemeleri gerekmektedir. Öte yandan son dönemde bazı ebeveynlerin sosyal medya üzerinden çocuklarını paylaştıkları YouTube içerikleri ürettiklerini biliyoruz. Bu aslında oldukça tehlikeli ve çocuğun olağan gelişimini de sekteye uğratabilecek bir davranış. Çocuğu gündelik yaşamından uzaklaştıran, zamanının önemli bir bölümünü bu içerikleri üretmeye harcadığı aslında bir durum oluşmakta. Aileler son dönemde bu gibi videolar üzerinden para kazanabildiklerini de gördükçe aslında çocukla ilgili çocuğun temel ihtiyaçlarını gözetmeksizin biraz da kendi ihtiyaçlarını ön plana alarak aslında maddi kazançla ilişkili olarak bu gibi video üretimlerinin arttığını görmekteyiz ve aslında kötü model olarak da örnek alındıklarını da bilmekteyiz. Bu da aslında bir tür çocuk işçiliğidir ve hani bunun da riskli bir durum olduğunu, yapılan şeyin de aslında bir tür çocuk istismarı olduğunu unutmamak gerekir. Öte yandan yapılan araştırmalar meta haline getirilen çocukları kullanan cinsel içerikli sitelerin de burada kullandıkları temaları özellikle bu tip videolardan elde ettikleri içeriklerden aldıklarını, yani sosyal medya hesapları üzerinden aldıklarını unutmamak gerekir. Bu da bu tip videoların üretiminin çocuk gelişimi üzerinde aslında ne kadar tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini de bizlere hatırlatmakta. Ailelerin çocukların bir yetişkin gibi karar veremeyeceklerini, doğruyu ve yanlışı ayırt etmekle ilgili yaşayabilecekleri zorlukları mutlaka bilmeleri gerekir. Davranışların olası sonuçlarını henüz tahminleyemeyen, bilişsel ve duygusal gelişimleri bu tip durumlarla baş etmeye yeterli olmayan çocuklarını korumak öncelikle ailelerin görevidir. Bu noktada aslında sosyal mecradaki YouTube içeriklerini desteklemekten çok sosyal yaşamdaki gerçek fiziksel yakınlıkları desteklemek, çocuğun oyunu ve sosyal alanda yapacağı yüz yüze etkileşimlerini ya da bu alanlarda yaşayabileceği duygusal zorlukların üstesinden gelebilmek için aslında onlara yardımcı olmak noktasında bir çaba göstermeleri gerekmektedir. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.